Dilara lütfen saçmalama. Ya o bir film bir kere. Ya filmde olan bir şeyi biz nasıl gerçek hayatta uygulayabiliriz ki ya?
Ya Melek, sen ilk önce şunu bir izle. Bak göreceksin adamın çevirdiği numaralar ne kadar kolay.
Ay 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 ay. Bu adam mı kadın mı? Ne biçim şey bu böyle? Bir adam kılığında bir kadın kılığında. Yoksa bu erkeklikten kadınlar kesin dönüş mü yapmış?
Ay ne alakası var Melek? Adamın eski karısı ona çocuklarını göstermeyince o da yaşlı kadın kılığına giriyor. Böylece çocuklarına dadı oluyor.
Ha, öyle yani. Canım ne bileyim ben adamı öyle kadın kılığında görünce eyvahlar olsun dedim.
Şşt, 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 dur bak başladı işte film. Ay çok heyecanlı. Resmen evin içinde film çevireceğiz.
Aa, dur bakalım Dilara sen. Ben daha sizin senaryo teklifinizi falan kabul etmedim ki.
Nasıl senaryo teklifi?
Canım herhalde bir senaryoya bakacağım yani bana uygun mu değil mi? Rolü de bir inceleyeceğim. Yani adapte olabiliyor muyum olamıyor muyum? Sonraki detayları menajerimle görüşürsünüz artık. Canım ne var? Rolümü kabul etmeden önce biraz havaya gireyim dedim şurada.